Finans dünyasında dün e, sessiz sedasız ama bir o kadar da önemli bir gelişme oldu. Küresel sermayenin Türkiye'ye bakarken kullandığı en önemli haritalardan biri güncellendi. Londra merkezli F T S E Russell'ın yönettiği ve milyarlarca dolarlık fonun rotasını çizen o meşhur F T S E endekslerinden bahsediyorum. Bu endeksler tam olarak ne anlama geliyor? Neden devasal fonlar için bir nevi zorunlu alışveriş listesi niteliğinde? Ve en önemlisi, bu son güncellemeyle hangi Türk şirketleri küresel yatırımcıların radarında daha fazla parlamaya başladı, hangileri biraz gölgede kaldı?
Hazırsan başlayalım. İlk olarak şu konuyu bir netleştirelim. Neden bir şirketin adının böyle bir listeye girmesi ya da listedeki ağırlığının değişmesi bu kadar büyük bir olay yaratıyor? Mesele sadece prestij mi? Harika bir başlangıç. Kesinlikle prestijden çok daha fazlası. Şöyle düşünelim. F T S E endeksleri, binlerce şirketin hisselerinden oluşan devasal sepetler gibi. F T S E Mid Cap, orta büyüklükteki şirketleri, F T S E Small Cap ise daha küçük ama potansiyeli olan şirketleri bir araya getiriyor. Bu sepetleri oluşturan F T S E Russell kurumu da diyor ki, benim sepetlerim piyasanın genel durumunu yansıtıyor. Buraya kadar tamam değil mi?
Hı hı, tamam.
Asıl sihir bundan sonra başlıyor. Piyasada pasif fon dediğimiz milyarlarca dolarlık devasa yatırım araçları var. Bu fonların tek bir amacı var. Bu sepetleri yani endeksleri bire, birebir kopyalamak.
Kopyalamak.
Kendi analizlerini falan yapmıyorlar. Acaba şu hisse iyi mi, bu kötü mü diye sormuyorlar. Onların kutsal kitabı F T S E'nin yayınladığı bu liste.
Anladım.
Dolayısıyla F T S E, ben Sasa Polyester'in sepetteki ağırlığını arttırdım dediği an, bu pasif fonların hepsi aynı anda Sasa hissesi almak için harekete geçmek zorunda. Resmen otomatik bir alım emri tetikleniyor.
Vay canına.
İşte bu yüzden bu güncellemeler hisseler üzerinde doğrudan bir talep ya da arz baskısı yaratıyor.
Aslında devasa bir sermayenin rotasını çizen bir nevi G P S sinyali gibi.
Aynen öyle.
Peki bu G P S dün itibarıyla hangi Türk şirketlerini yeni hedef olarak göstermeye başladı? İstersen borsa gündemin kaynaklarına göre ağırlığı artırılanlardan başlayalım. Özellikle şu orta ölçekli şirketlerin olduğu Mid-Cap endeksinde kimler var?
Tabii hemen bakalım. Orta ölçekli şirketleri içeren F T S E Mid Cap listesinde tam on Türk şirketinin ağırlığı arttırılmış. Bu listeye baktığımızda ilk göze çarpan şey belirli bir sektörün ağırlığı.
Öyle mi?
Evet, mesela enerji şirketleri çok belirgin bir şekilde öne çıkıyor. Astor Enerji yani Astor ve Margün Enerji, Magen. Bu gibi isimlerin ağırlığının artırılması tesadüf değil.
Bu, son dönemdeki enerji dönüşümü ve sürdürülebilirlik hikayesinin yabancı yatırımcı nezdinde de ciddi bir karşılık bulduğunu gösteriyor olabilir.
Enerji sektörü dikkat çekici, doğru. Başka hangi isimler var bu on şirket arasında? Listede sanırım sağlık sektöründen M L P Sağlık yani M P A R K ve bankacılığın önemli oyuncularından Vakıfbank, Vakben de var.
Evet, var.
Hatta sanayinin devlerinden Sasa Polyester ve Petkim de bu listede. Bu çeşitlilik ne anlatıyor bize?
Bu çeşitlilik aslında ilginin tek bir alana sıkışmadığını gösteriyor. Çok önemli bir nokta bu. Evet, enerji bir trend ama bunun yanında Türkiye ekonomisinin temel taşları olan sanayi, bankacılık ve sağlık gibi sektörlerde de potansiyel gören bir bakış açısı var. Listeyi tamamlayan diğer isimlere de bakarsak, Pasifik Urazya yani Paseu, Anadolu Grubu Holding, A G Hol, Gürsel Turizm, G R S L ve Anadolu Sigorta, A N S G R. Gördüğün gibi farklı alanlardan şirketler. Bu da seçimin sadece bir sektör modasına dayanmadığını, piyasa değeri ve işlem hacmi kriterlerini karşılayan farklı dinamiklere sahip şirketlerin radara girdiğini kanıtlıyor.
Peki ya daha küçük ölçekli ama büyüme potansiyeli taşıyan şirketlerin olduğu Small Cap Endeksi? Orada da benzer bir sektörel yoğunlaşma görüyor muyuz?
Orada da enerji teması devam ediyor. Evet, küçük ölçekler endeksinde ağırlığı artan altı Türk şirketi var. Bunların başında İzdemir Enerji, İ Z N R ve Esenboğa Elektrik, E S N geliyor.
Yine enerji.
Yine enerji, ancak burada teknoloji ve sanayi de kendine yer bulmuş. Mesela Pasifik Teknoloji'nin yani Patek'in listeye girmesi son dönemdeki teknoloji hisselerine yönelik ilginin bir yansıması. Aynı şekilde Kuagranit, Q A G R, European Endüstri, Üren ve Sun Tekstil, S U U N T K gibi sanayi ve üretim odaklı şirketlerin de ağırlığının artması, Türkiye'nin üretim gücünün hala yatırımcılar için bir çekim merkezi olduğunu düşündürüyor.
Çok ilginç. Yani bir yanda enerji dönüşümü hikayesi, diğer yanda teknoloji ve geleneksel sanayi gücü. Küresel yatırımcı aslında birden fazla kulvarda Türkiye'ye yatırım yapıyor gibi görünüyor. Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu bir dengeleme olduğuna göre bazı şirketlerin de ağırlığının azaltılmış olması lazım. Bu listede kimler var ve daha önemlisi burada şaşırtıcı bir isimle karşılaşıyor muyuz?
Evet, karşılaşıyoruz hem de nasıl. Özellikle orta ölçekli şirketler endeksinde ağırlığı azaltılan iki isimden biri oldukça dikkat çekici. Biri Tera Yatırım, Tera, diğeri ise perakende sektörünün devi, BİM.
BİM mi?
Evet, BİMAS. Tera Yatırım'ın durumu piyasa dinamikleriyle açıklanabilir ancak BİM gibi bir devin ağırlığının azaltılması ilk bakışta şaşırtıcı gelebilir.
Kesinlikle şaşırtıcı. BİM, yani Türkiye'de herkesin bildiği, istikrarlı büyüyen dev bir marka.
Ağırlığının azaltılması yabancı yatırımcının Türkiye'deki tüketici harcamalarına dair bir güvensizliğine mi işaret ediyor? Yoksa bu sadece teknik bir düzeltme mi?
Bu çok yerinde bir soru. Hemen şunu belirtelim, bu durum BİM'in kötü yönetildiği veya başarısız olduğu anlamına gelmiyor.
Tamam.
Bu tamamen teknik bir durum. İki muhtemel sebep olabilir. Birincisi, son dönemde BİM hissesinin piyasa değeri artışı endeksteki diğer şirketlerin gerisinde kalmış olabilir. İkincisi de hissenin likiditesi, yani işlem hacmi, F T S'nin belirlediği yeni eşiklerin altında kalmış olabilir.
Anladım.
Yani bu durum, yabancı yatırımcının tüketim sektörüne güvenini kaybettiği anlamına gelmekten çok, endeksin kendi içindeki matematiksel dengelemesinin bir sonucu. Bir göreli performans düşüklüğü söz konusu.
Anladım. Yani BİM kötüleşmemiş, belki de listedeki diğerleri ondan daha hızlı koşmuş.
Tam olarak bu.
Peki küçük ölçekli şirketler endeksinde, yani small cap'te ağırlığı azaltılanlar kimler?
Small Cap tarafında da iki şirket görüyoruz. Katılım Evim, K T L V ve Biotrend Çevre, B O N. Bu şirketler için de benzer bir mantık geçerli. Endekse yeni giren veya ağırlığı artan şirketlerin yarattığı yeri açmak için, göreli olarak piyasa değeri veya likidite artışı daha yavaş kalanların ağırlığı matematiksel olarak azaltılıyor. Bu bir nevi dinamik bir sıralama sistemi gibi işliyor.
Tüm bu isimleri ve dinamikleri masaya yatırdık. Ağırlığı artan on altı şirket, azalan ise dört şirket. Bu listelere bir bütün olarak baktığımızda küresel sermayenin Türkiye'ye bakışı ile ilgili nasıl bir özet çıkarabiliriz? Bu anlık fotoğraf bize ne anlatıyor?
Bence bu fotoğraf bize birkaç önemli şey söylüyor. Birincisi, uluslararası yatırımcı için Türkiye piyasası hala dinamik ve fırsatlar barındıran bir yer. Özellikle enerji ve teknoloji gibi küresel trendlerle uyumlu hikayesi olan şirketler kolayca radara girebiliyor.
Hı hı.
İkincisi, bu listeler bize yabancı yatırımcının Türkiye'ye hangi pencerelerden baktığını gösteriyor. Onlar için bir şirketin adı veya markasından çok uluslararası endekslerdeki varlığı ve o endeksteki ağırlığı önemli. Bir hissenin bu listelerde yer alması ona uluslararası bir vitrin ve görünürlük sağlıyor. Son olarak bu değişikliklerin şirketlerin iyi veya kötü olmasından ziyade piyasadaki algıları ve işlem hacimleriyle ilgili olduğunu bir kez daha vurgulamak lazım.